Ejderha Diyarında Macera adlı aksiyonlu bir masal. Bir zamanlar, çok uzaklardaki Ejderha Diyarında, cesur bir genç kahraman olan Elric yaşarmış. Ejderhalarla dolu bu krallıkta, Elric'in en büyük hayali, köyünü korumak ve Ejderha Krallığı'nın hükümdarı olan korkusuz ejderhaya karşı mücadele etmekti. Bir gün, Elric'in köyü, korkusuz ejderhanın hiddetinden nasibini almıştı. Köy, alevler içinde yanarken, Elric kendisine bir görev belirledi. Ejderha Krallığı'nın kalbinde bulunan Ejderha Mağarası'na gitmeli ve korkusuz ejderha ile yüzleşmelidir. Elric tehlikeli ormanları, derin vadileri ve lavlı dağları aşarak Ejderha Mağarası'na ulaştı. Mağaranın girişinde, onu bekleyen zorlu bir labirent ve ateşe sprey atan ejderha muhafızları vardı. Ancak Elric, akıllı zekası ve hızlı refleksler sayesinde tüm engelleri aştı. Sonunda, mağaranın en derin noktasına vardığında, korkusuz ejderha karşısında duruyordu. Ejderha devasa, pulları alev alev yanıyordu. Elric, cesurca kılıcını çekti ve savaşa başladı. Ejderhanın nefesinden kaçınarak, hızlı ve keskin hareketleriyle ona karşı koydu. Uzun bir savaşın ardından, Elric sonunda korkusuz ejderhayı yendi. Ejderha, boyun eğdi ve krallıkta huzur tekrar sağlandı. Elric, köyüne zaferle döndü ve halkı ona minnettarlıkla baktı. Ejderha diyarında bir kahraman olarak anılan Elric, cesareti ve kararlılığıyla Ejderha Krallığı'na huzur getirmişti. Herkes ona minnettar kaldı ve Elric, artık krallığın kahramanı olarak anıldı. Elric'in zaferi, Ejderha diyarında hızla yayıldı. Krallığın dört bir yanından insanlar, cesur kahramanlarına minnettarlıkla bakıyor ve Elric'in öyküsünü dinliyordu. Ancak, Elric'in macerası burada bitmemişti. Bir gün, bir haberci, Ejderha diyarının diğer köşelerinden gelen haberleri getirdi. Başka krallıklarda da ejderha tehditleri ortaya çıkmıştı ve bu sefer Elric çağrılmıştı. Cesur kahraman, bir kez daha kılıcını kuşandı ve Ejderha diyarının diğer bölgelerine doğru yola çıktı. İlk durakları, buzul kaplı ejderhaların diyarıydı. Soğuk rüzgarlar, donmuş zeminler ve devasa buz ejderhalarıyla dolu bu krallık, Elric'in cesaretini bir kez daha sınadı. Ancak, Elric'in kalbindeki ateş, onu soğukla baş başa bırakmadı. Zorlu savaşlar ve stratejik zorluklarla dolu bir serüvenin ardından, buzul diyarının halkını ejderha tehdidinden kurtardı. Elric'in başarısı, diğer krallıklara da yayıldı. Şimdi, gökyüzüne egemen olan kahraman, kendi halkı kadar başka krallıklardan gelen insanların da umudu olmuştu. Yolculuğu devam etti ve Ejderha diyarının her köşesinde, yeni ejderhalarla ve zorlu engellerle karşılaştı. Bir gün, Elric, ışıltılı bir gölgenin peşine düştü. Bu, Ejderha diyarının en derin, en gizemli ormanlarından birine doğru bir yolculuktu. Ormanın içinde, Elric, efsanevi kristal ejderha ile karşılaştı. Bu ejderha, sadece doğanın güçleriyle değil, aynı zamanda sihirli bir kristalin enerjisiyle de besleniyordu.
Elric, Kristal Ejderha ile dostça konuştu ve onunla bir anlaşma yaparak krallığındaki halkı korumasına yardım etmeye ikna etti. Kristal Ejderha, Elric'e güçlü sihirli yeteneklerini öğretti ve birlikte, Ejderha Diyarı'nın güvenliğini sağlamak için çalıştılar. Ejderha Diyarı, artık ejderhaların korku ve tehdit değil, barış ve koruma getirdiği bir yer haline gelmişti. Elric, halkının kahramanı olarak kalmaya devam etti ve Ejderha Diyarı'nın birliğini güçlendirdi. Ve masal burada son buluyor. Elric, cesareti ve sadakatiyle Ejderha Diyarı'na barış ve huzur getirdi, hikayesi gelecek nesillere ilham kaynağı oldu.